Aslında güzel giden bir ilişkin var. Fakat içinde bir kurt seni yiyip bitiriyor. Eskiyi hala düşünüyor mu diyorsun? Ben de bu sorunu cevaplayacağım şimdi. Aldım kabul ettim de başlıyoruz. Evet, kişiye niyetlendik. Adını düşündük. Sizinle niyetimi bütünledim ve onun adına kart çekiyorum. Öncelikle seninle ilgili düşüncelerini çekeceğim. Evet, birinci kartımız vay aşklar. İkinci kartımız kutlama. Evet, üçüncüyü de buradan çekmek istiyorum. Sen takıntı yapıyorsun, bu ilişkiyi yoruyorsun çıkıyor. Kartlar bu ilişkinin doğru olduğunu ve güzel bir yere gideceğini gösteriyor. Fakat eskiyle ilgili ne düşündüğünü çok merak ettiğin için ona da 3 kart çekeceğim hemen. Evet, birinci kartımız. Onun da enerjisi güzelmiş. Arkadaşça bitirmiş olabilirler. Fakat aile farkları yüzünden olasılık dışı kalmış. Dost olarak kalmayı başarmış.